Yani zaten aslında bu hikayeyi tercih etme sebebim benim 2022 yılında geçirdiğim trafik kazasında kaybettiğim arkadaşım. Yani biraz ona dair yas sürecimle de ilgili bir şeydi. Bunu oynamak istemek, yani bir arkadaş kaybını oynamak istemek. Yatak değildi ama evden çık, yani çıkma, depresyon doğru değil ama evden çıkmayıp onun hakkını vermeyi yaşadığım bir dönemim oldu.
Yani acını yaşadın o sırada.
Evet, evet, yasımı tuttuğum diyebiliriz, evet.
Yasını tuttun. O gerçekten çok çok kötüydü.
Kötüydü. Evet, tatsız.
Tolga ile biz daha önce beraber çalışmıştık, evet.
Evet, Tolga'yı. Öyle mi? Aa doğru, evet, şimdi hatırladım.
Oradan hatırlıyorum ben onu.
Evet, evet.
Orada kendini suç öyle bir şey okudum ben sanki ama öyle bir şey tabii yani mukadderat.
Ya aslında o tam olarak öyle değil de değil. Öyle bir şey değil o aslında da. Ya ben işte orada ilk defa kazayla ilgili Gökhan Hoca'nın programında konuşunca o cümleler çok cümle cümle, cümle cümle başlık oldu. Yani suçluluk gibi hissetme değil. Aslında orada söylemek istediğim şey o gece yola çıkılma sebebi Tolga'nın beni gözetmesiydi demek istedim. Yani o otelde kalmayalım. Melis senin hani kalacağı kötü bir oteldi çünkü daha iyi bir otele geçelim diye yola çıktık. Yani aslında benim hadi hadi gibi bir suçluluk hissim yok ama onun kibarlığını, onun öyle bir adam diye demek için aslında söylediğim bir şeydi o.
Evet, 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 evet.